Arkadaşlar merhaba, merhaba dostlar. Ee, güzel bir konuyla yine karşınızdayız. Sezonda çok basit görünen fakat bizler için çok önemli olan bir konudan size bahsedeceğim. Yavrular yuvadan atlayınca yuvalık temizlenir mi? Yani yuvalığa ne yapmamız gerekiyor? Müdahale etmemiz gerekiyor mu? Şimdi bu konuyla ilgili takipçilerimizden çok çok sorular alıyoruz ve bu, bu konuyla ilgili de takipçilerimizin yaşadığı sorunlardan ötürü bu konuyu öne aldık ve bu hafta sizlerle ilgili bununla paylaşacağız. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki Bengaller genelde dört ile sekiz arası bir yumurta sayıları vardır. Genelde genç kuşlar altıyı geçirmezler. Yaşları biraz daha büyüdükçe, örnek veriyorum bir yaşın üzerine çıktıkça bazen yedi, hatta bazen sekizleri de görebiliriz. Tabii ki yumurta sayısından ziyade bizim için önemli olan doluluk oranı. Şimdi arkadaşlar bunlar hayvan yumurta sayısını tamamladıktan sonra ve yumurtlayacağı yumurtası kalmadıktan sonra kuluçkaya oturduğunda yavrular genelde on üçüncü günde genelde erkekler çıkar. on dördüncü günde de sona kalan dişiler veya sona kalmışsa bir erkek çıkar. Genelde erkekler on dördüncü on üçüncü günde çıkarlar ama on dördüncü on beşinci gününe kadar bütün yumurtalar çatlamış olur. Şimdi su süreç güzel. Ve yavrular yirmi bir yirmi iki günlükken yuvadan atlarlar arkadaşlar. Tabii tıpkı bizim buradaki dokuz adet yavrumuz gibi, iki artı birdeki dokuz adet yavrularımız gibi ve diğerleri gibi. Şimdi e, burada takipçilerimizin yaptığı hata şu. Kuşlar yirmi bir yirmi iki günlükken yuvadan atladıkları zaman yuvalın içi pis oluyor arkadaşlar. Hani dışkılarla kaplanmış bir yuva oluyor sonuçta nihayetinde. Çünkü içinde büyüyen yavrular yirmi bir gün boyunca o yuvanın içine dışkı yapıyorlar. E, tabii ki bunu gören takipçilerimiz ve kuş sever dostlarımız hemen üzülüyorlar. Hemen alıyorlar o yuvalığı, yıkıyorlar. Yerine ter, tekrardan bakın böyle tertemiz ip koyuyorlar arkadaşlar. Bakın böyle temiz ip koyup tekrardan bunu takıyorlar. Bu hata arkadaşlar. Bakın bunu yapmamamız gerekiyor. Çok basit görünüyor ama yapmamamız gerekiyor. Şöyle kamerayı bir yaklaştıralım. Kızım bir gel bakalım. Bak kamerayı yaklaştıralım şimdi. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada dokuz adet yavrumuz yuvadan atladı. Yani iki gündür atlamışlar. Bugün yirmi üç ya da yirmi dört günlükler. Bakın şimdi yuvalın içini göstereceğim. Evet, yuvalın içini bakın dışkılarla kaplı bir yuva olduğu için bunu gören takipçilerimiz, yani kendi besledikleri kuşlarda da aynı manzarayla karşıladıkları zaman hemen bu yuvalığı alıp yıkayıp yerine temiz ip koyuyorlar. Bu yanlış arkadaşlar. Mesela kanaryacılar şey yaparlar. Kanaryalarda da aynı sıkıntı olur. Kanaryacılar mesela o yuvalı, sepet yuvalı yıkar, yerine peçete koyarlar. Bu da bizim finch türlerinde yanlıştır arkadaşlar. Kesinlikle bu yuvaya dokunmuyoruz arkadaşlar. Bu yuvalık ne zaman temizlenir biliyor musunuz? Kuşlar otuz iki otuz üç günlük yeme düştüklerinde, yani anne babadan ayrılıp bağımsızlıklarını elde ettikleri zaman bu yuvaya müdahale ediyoruz. Bizim bu yuvalı yıkamamız ve bu yuvalığa temiz ip koyup onların önüne sunmamız demek anne babanın tekrardan çiftleşip üremeye geçmesi demek. Çiftleşmeye, üreme telaşına düşen anneler yavruları unuturlar.
Çünkü üreme ve çiftleşme telaşına düştükleri için yavruları unutacaklar. Yavrular bu sefer açlıktan ölecekler. Yani siz de bunu fark edemediğiniz için aslında siz onlara bir nebze iyilik yapayım derken kuşlar açısından, yani bu kuşlar açısından kötülük yapmış oluyorsunuz. Yani elinizdeki emek verip yirmi bir gün, yirmi iki gün yaşatmayı başardıkları yavruları kendi elinizde kaybetmiş olursunuz arkadaşlar. Çünkü biz bu sorunlarla çok karşılaşıyoruz. Bu sorunla ilgili takipçilerim bana çok ulaşıyor. Ulaştıklarında ben hemen soruyorum. Yuvalığı yıkadınız mı? Evet abi, yuvalığı dün akşam ya biz çocuklarla aldık, banyolukta güzel yıkadık, yerine temizlik koyduk. Biz temizlik koyunca anne baba yuvalın derdine düştü. Yuvalın içini düzeltip üreme derdine düşünce ertesi gün kalktı ki yavrular açlıktan bir bir ölmeye başladı. İşte bu yaptığımız en büyük hata arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Yavrularımız yuvadan atladığı zaman hemen yuvalıklara kesinlikle, yine diyorum, ne zaman müdahale ediyoruz? Bakın ben yıllardır besliyorum. Aynı şekilde kendi taktiğimi sizlere de öğretiyorum. Her zaman da diyorum biz bu işin piri, ustası değiliz. Ama ne yaptık? Hatalarımızdan kendimize güzel sonuçlar çıkardık. Ve bu güzel sonuçları sizler, siz değerli takipçilerimle her zaman paylaşıyorum. Bunu biliyorsunuz. Üstüne de ne katarak ne de eksiksiz. Ne yapıyoruz? Yavrularımız otuz iki otuz üç günlükken yeme düştüklerinde, bağımsızlıklarına kavuştuklarında, yani ben artık anne babaya ihtiyacım yok, kendi yemimi kendimi kırabilirim dediği zaman bu yuvalı alıyoruz, güzelce yıkıyoruz. Tekrardan temizliklerimizi koyup yavrularımızı başka bir kafese ayırdığımızda annemiz ikinci ağız için o zaman hazırlık yapabilir. Anne baba çiftleşmenin derdine de düşse, yuvayı kurmanın derdine de düşse bizim için artık e, faydalı bir şey. Çünkü biz o anneden tekrar yavru almak istiyoruz ama yavrularımızı ondan aldık artık. O yüzden yapacağımız en büyük, en doğru şey bu arkadaşlar. Yapacağımız hata ne? Kesinlikle yavrular hemen yuvadan atladığında, buradaki yavrular gibi bakın dokuz yavrumuz gibi. Yuvadan atladığı zaman kesinlikle yuvalığa müdahale etmiyoruz. Çünkü takipçilerim hemen açıyor bu yuvalığı arkadaşlar. Bakın bu yuvalığı açıyor. Hemen alıyor içine, bakın bunun gibi temizleyip koyuyor. Kapatıyor. Bunu getiriyor buraya takıyor. Ondan sonra bunu gören anne baba tamam temiz ipi gördüm yerinde durmuyor. Hemen üretime geçiyorlar. E bu sefer yavrular unutuluyor. E yavrular açlıktan ölüyor. Çünkü anne baba onlara bakmayıp yuvanın, çiftleşmenin, yumurtlamanın derdine tekrar düştüğü için biz yavrularımızı kaybederiz. Yani ne oldu? Bir emeğimiz çöpe gitti. Bunu yaşamamak adına, üzülmemek adına yine söylüyorum arkadaşlar. Yavrular ta ki otuz iki otuz üç günlük olana kadar yuvalın içi ne kadar pis olursa olsun, ne kadar dışkı dolmuş olursa olsun kesinlikle arkadaşlar ama kesinlikle müdahale etmiyoruz. Ta ki yavrularımız yeme düşüp bağımsızlığını kazandığında onları farklı bir kafese ayırıyoruz. Anne babaya yeni bir üretim için E, söz hakkı verdiğimizde yuvalı alıyoruz. Güzelce yıkayıp o zaman temizleyip koyuyoruz içine. İkinci ağız için. Ama yine diyorum yavrularımız yeme düşmeden kesinlikle yuvalara müdahale etmiyoruz. Şimdi kamerayı bir yaklaştırsın kızım, size göstereceğim. Bakın yuvalara kesinlikle müdahale etmiyorum. Bakın yavrularımız bir bir atlamaya başladı. Bakın burada saf beyazlarımız var arkadaşlar. Bakın iki tanesi bugün yuvadan atlamış. İşte bunu bilmeyen takipçilerimiz hemen bunların atladığını görünce bu yuvalı alıp yıkayacak. Ama biz öyle bir şey yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? otuz iki otuz üç günlük bağımsızlığını kazanana kadar bu yavrular kesinlikle yuvalığa dokunmuyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. İstediği kadar içi dışkı dolsun. Kurumuş dışkılarla kaplı olsun. Ellemiyoruz. Bakın burada da yavrularımız atlamış. Yaklaştır kızım. Bakın burada da yedi tane yavrumuz var. Tepeli takımın yavruları. Bakın hiçbir şekilde yuvalığa müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Yani bakın burada da bugün bir tanesi, evet iki tanesi atlamış bakın arkadaşlar. Bakın burada da atlamışlar. Ne yapıyoruz? Bakın yuvalı size göstereyim. Getir kızım. Bakın bir yavru da içeride. Bak atlamaya çalışıyor hepsi şu anda. Kesinlikle bak yuvalının içi dışkı dolu. Ama ne yapıyoruz? Kesinlikle yuvalıklarımıza müdahale etmiyoruz. Ta ki otuz iki otuz üç günlük olana kadar. Arkadaşlar bu bilgi çok önemli bilgi. Bakın çok basit görünen bir şey ama sizin emeklerinizi çöp eder. Siz o kuşun yumurtlamasını beklersiniz. O kuş yavru çıkarır. yirmi bir yirmi iki günlük yapana kadar büyütmeyi başarır. Ondan sonra yuvalıktan aşağı atladığı zaman o yuvalığı yıkarsanız o emeğiniz komple çöpe gider. Çünkü bize ulaşan takipçilerimiz abi yavru kaybetmeye başladım. Abi anne baba yuvalığa girmeye başladı, yavruları içeri almıyor. Dediğinde hemen şu soruyu yöneltiyorum. Arkadaşım sen yuvalığı yıkadın ve yerine temiz ip mi koydun? Evet abi. Hata. Bunu yapmaman gerekiyor. Dediğim zaman bu bilgileri onlara da aktarıyorum ve bu bilgileri yaşamamanız açısından önceden hemen size bu videoyu çekiyorum ki aynı hataya siz de düşmeyin. Arkadaşlar sizler için umarım faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İstanbul Esenyurt'tan herkese selamlar.